Günaydın. Değil, saat 3. Bugün bu vlogda neler yapacağız? Stüdyonun ikinci yılını kutlayacağız. Daha sanki dün gibi geliyor bana stüdyonun birinci yılını beraber kutlayışımız. Geçen seferki gibi böyle bir günlük mini bir kutlama vlogu olacak. Ama tabii ki geçen seneki kadar coşkulu olmayacak. Sadece stüdyoda çalışan arkadaşlarım ve ailemin oluşturduğu bir grup. Yani işimle alakalı kişilerle böyle çok minik bir grup olarak toplanacağız. Ne uzattım ya. Şimdi şöyle erkenden stüdyoya gidiyorum. Çünkü annem, ben, Uğur Bey. Uğur Bey de zaten hep söylüyorum, işletme koçum. Bir toplantı yapacağız önden. Benim bu franchise'larımla alakalı. Bu ara zaten tek gündemim bu oldu. Geçen videoda dedim ki, geçen videoda bahsettiğim için çok franchise geliyor dedim. O videoda da bahsettiğim için şimdi daha çok gelmeye başladı. Şu ana kadar Samsun, Adana, İzmir, Ankara neredeyse ikişer, üçer, dörder kişiden franchise teklifleri geldi ve benim için hani çok şaşırtıcı oldu açıkçası Samsun'dan bu kadar ciddi talep olması. Ki biliyorsunuz ben Samsun'u çok seviyorum. <laughs> Hiç gitmemiş olmama rağmen, çünkü artık şu anda içinde bulunduğum arkadaş çevremin %60'ını falan Samsunlular oluşturduğu için ben gerçekten orada olmayı da çok istiyorum. Hani Samsun'da olmayı da çok istiyorum. Bu toplantımızda yine bir franchise ile alakalı ama belki bu sefer franchise olmaz, kendimiz açabiliriz. Onun toplantısı aslında. Şimdi önden o yüzden bir gidip annemlerle görüşüp daha sonra da hazırlanmaya başlayacağım. Öyle. Daha sonra zaten konuşuruz. Şimdi söyleyeceklerimin hepsini söylemeyeyim. Konuşmaya devam edeceğim, merak etmeyin.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyi, saçlar süper olmuş.
Çok teşekkür.
İlk defa mı videoma konuk oluyorsunuz?
Hayır hayır, hemen mi başladım? Daha bir dakika bir yol yapma.
<laughs> Neyse sizi sonra tanıtırım ben.
Bitirsin aynen.
Tamam. Şöyle bir yüzünüzü görsünler de. Tamam. Şuna bakın. Ahmet'in bana yolladığı çiçeğe bakın. Ne yazmış biliyor musunuz? Biz bir olduk. Stüdyo 2. Kutlu olsun sevgilim. Seni çok seviyorum. Şunlara bakın. Şunlara. Ay. Delireceğim. Çok güzel Erkut. Geldim. Bu da Tütü'yle Serkan'ın çiçeği. Bu da inanılmaz güzel. Buradan Uçar ailesine sevgilerimi gönderiyorum. Serkan ve Tütü beni izliyorsanız teşekkür ederim. Çok güzelmiş. Erkut'la da şimdi saçımı yapmaya gidiyoruz. Bir dakika, benim telefonum nerede?
Kadir sen gelince hep direkt kameraya çek bari.
<laughs> Aa!
Zaten oğlum geçen gün neyse.
Kadir gel şunu bir tutsana.
<laughs>
Şöyle bir tutsana.
Aa! Gözümden açacak beynim. Kadir dur, şu saçlarını da çekeyim ya senin.
Benim saçlarım mı var?
Ha.
Çek.
Maşallah. Hem topçu hem popçu karışımı.
Çocukla dalga geçme ya. Çocuk senin yüzünden saçlarını beğenmiyor sonra.
Güzel güzel.
İyi duruyor değil mi?
Rahatsız olmuyor musun? Düşüyor mu yan?
Yo, niye rahatsız ol? Gayet de natürel duruyor.
Yanlara düş. <laughs> Ay gülemiyorum. Sus. Gayet de natürel duruyor diyor bakın.
Natürel duruyor. Baksana bak şimdi. Bunu böyle yapıyorsun.
Ha. Hayır böyle yanlara düşüyor ya böyle insan kulak arkası yapmak ister onu şimdi.
Böyle duruyor işte. Bunu yapıştırıyorum zaten ben böyle.
Ha, yapıştırıyorsun. Güzel.
Teşekkür ederim.
Klasik saç modelime geri döndüm. Ne zamandır yapacak bir saçım yoktu.
Hello. Ne var ne yok?
Merhaba. İyi vallahi, senden.
Bir sen tutar mısınız? Buram nerede gelmişken?
İyilik.
6 ay sonra falan kuaföre geldim.
Evet, nerelerdesiniz?
Saçlarım bir kuaför eli görmedi 6 aydır, öyle söyleyeyim.
Kendiniz galiba bir şeyler yapmışsınız bir ara.
Aynen. Kendi kendime.
Şimdiden lastiği açmak için sabırsızlanıyorum.
Kalınlığını mı?
Aa! Ahmet abi. Aa!
Ne yapıyorsun lan?
Beyinciğim delindi ya.
Oğlum bir tane tak, bir tane. Sen şey mi takıyorsun?
Bir tane taktım zaten.
Benim narin saçlarımı tek lastik yeter.
Yani.
Yanaklarım nasıl böyle olmuş? Artık Oktay kuaföre gelip Ala'nın saç modelinden istiyorum derseniz Ahmet abi ve Ertuğ size bu saç modelini beyin gerdirme operasyonunu yapabilir. Doğal botoks. Kaşlarım nasıl havalandı gördünüz. Şimdi beyinciğime bir tel toka daha saplayacak muhtemelen.
Beyne bakmadım vallahi, sadece kaşarım. İyi değil mi benim ya? İyidir iyi.
Evet, delireceğim. Çok güzel. Aa, evet. Yine kız. Çok güzel oldu. Size şimdi elbisemin markasını da aşağıya bırakacağım. Ama elbisemi bir göstermek istiyorum. Bakın. Çok güzel oldu. Zaten biz genel olarak ekip olarak da kalabalık olduğumuz için mümkün değilmiş burada az kişi olmamız pek. 5 kişi falanlık, Ertuğrul askerdeydi zaten. Her sene duygusal <laughs> konuşma yapmayacağım. <laughs> Bu sene hiç duygusal bir konuşma yapmayacağım çünkü geçen senenin draması üzerimde yok yani. Çok çok gerçekten tatmin olduğum bir sene oldu kendi adıma. Çok güzel geçti bence. Yani hani bir işletmenin gelebileceği 2 senede belki de en iyi yere gelmiş olabiliriz. Tabii ki bu yani %20'si bana ait, geri kalanının hepsi sizlere ait. 2 senedir birlikte olduğum kişiler de var burada ama yeni gelenler de var aramızda ama ona rağmen hani her şeyi tabii ki size borçluyum. Bu süreçte hiç kimseyle işte benim çalışanım gibi değil de burayı birlikte alıp götürdüğümüz arkadaşlarım olarak gördüm. Benim her zaman burası merkez üssüm ve göz bebeğim olacak ama inşallah tabii nice başka şehirlere yayılarak bir mikrop gibi herkesi <laughs> zehirlemeyi planlıyoruz. Ama asıl ekibin bu olduğunu ve hani benim en kötü zamanımı da görüp en iyi zamanımı da, yani buranın en iyi zamanını da yaşamayı hak eden ekip kesinlikle burası. Bundan sonra gelen herkes aslında rahat ve iyi bir yere konmuş olarak gelecekler. Çünkü Ala Make-up Studio'yu Ala Make-up Studio yapan bu ekip. O yüzden teşekkür ederim kendi adıma. Yani siz olmasaydınız ikinci senemi asla kutlayabileceğimi düşünmüyorum. Bana da güvendiğiniz için, her daim benim yanımda olduğunuz için, hani tüm zorluklarda bir pandemi atlattık. Bana çok destek olduğunuz için de teşekkür ederim. İnşallah hep birlikte artık geriye gitmek diye bir şey zaten bizde kalktı. Oya abla zaten yeni geldi. İnşallah çok güzel günlerimiz olacak onunla da. Artık şunun garantisini de verebilirim ki kötü bir günümüz yok, olmayacak. Artık sadece ileriye gidebiliriz. Artık hani inşallah işlerin yoğunluğuna yetişemeyeceğimizden dolayı sıkıntılara gireceğimize inanıyorum. Ama aksi olmayacak. <laughs> Buradaki herkese de ayrıca teşekkür ederim. Çünkü hepinizi tek tek belki arayıp ağlamışımdır yani zamanında.
Biz de sana teşekkür ederiz.
Bana da katlandığınız için ve bu artık benim serüvenim mi diyeyim, en başından beri hep destek olduğunuz için, her yıl ısrarla buraya gelip bedava yiyip içtiğiniz için de
Yani bunu söylemesen, bunu söylemesen
Biz hep geliriz. Teşekkürler, sağ olun. Nice mutlu senelerimize artık.
börek yaptığımı unutma arada bir.
Evet, hep birlikte üflüyoruz.
Hala arada bir börek yap.
3, 2, 1.
Koş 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 koş.
Ertuğ ayrı ya. Ertuğ çünkü işin en pis kısmını çeken, en kötü anlarını çeken biri olarak sinirle de kamerayı ben
Evet, çok mütevazi ama. Çok mütevazi. Sana
Sana da ayrıca teşekkür ederim valla. Vallahi gerçekten çok ayrı seviyorum seni. Diğerlerinden daha çok seviyorum.
Kesin kendini kırpacaksın buradan. Gel kız.
Evet, alkışlayın.
Bravo.
Ağlıyor musun? Ağlıyor musun? Ağla, ben de ağlarım.
Hadi be.
Evet.
Hadi beraber ağlayalım.
Ama bıçak dikkat et. Yapmayalım.
O gülerken ağlar. Hasan Eli.
Ben de yapıştır öne.
Canım teşekkür ederim.
Ala'ya da yedir, o da yiyecek. Ona da yedir, karnı acıkmış bak.
Aa, o kadar istemedik ki.
Şimdi Ala'ya yedir, Ala'ya yedir.
Avade. Yaz kısırın acılığı.
Evet. Ona rağmen yiyor. Çocuğun içine Antepli kaçmış diyorum ya.
Gerçek bir bok boğazlı ya.
Efendim annem.
Anne her şeyi yedin. Aa, her şeyi yedin.
Krem şanti bile yemiş.
Yeter. 2 kilo kısır yedi. Bir de yapıyor.
Evden
Ham.
Kısırın acısını krem şantiyle bastırıyor.
<laughs>
Güzel mi o?
Ham.
Heh.
Ham.
Ekibi böyle alalım.
Woo!
Anne gel.
O ısınıyor şu an hala.
Ha, ısınıyor mu? Diğer nakaratta mı gelecek?
Diğer nakaratta orada gelecek.
Woo! Mirel'e bak. O sırada bütün peynirleri yedi. <laughs> Kaldık mı biz bize? Ay buranın bu ışıkları öyle fena ki.
Kemik tayfa.
Nasıl geçti sizce? Geçen seneki gibi değildi. Çünkü tabii ki korona dolayısıyla kafamıza gelen herkesi çağıramayız. Zaten çalışanlar kendi başına 10 kişi falan. Ayrıca annemler, işte bildiğiniz gibi dilekler geldi. Geçen sene biz 70 kişi falandık sanırım. Çok kalabalıktık. Her gün görüştüğümüz insanlar geldi. Ama ona rağmen çok güzeldi. Kurabiye merkezi inanılmazdı yine. Pastayı Pinterest'ten bulmuştum. Attım ve aynısını yaptı gerçekten. Yani birebir aynısı. Annem yine tabii ki ya ben anlatamadım dansıyla. Her sene olduğu gibi geleneği bozmadı.
Öldü.
Artık e-babada dans ediyormuş.
E-Baba'da mı?
Hayır.
Rize havası. Baba değil.
Hayır.
Bir tane Karadeniz türküsünü remix yapmışlar.
Zilli Recep söyle.
Hayır değil.
Zilli Recep mi?
Sarı Recep.
Hayır zilli.
Elbisem Love on Friday.
Al hayvanın sarısı.
Ama sarı varmış işte dedi.
Ayvanın sarısı.
Aynen hayvanın sarısı. Rizeli arkadaşlarıma ithaf ediyorum bunu.
53.
53.
Ha öyle gezmeyecek var ama dışarıdan bakacaksın.
Hadi Dilek.
Bir de gülerek. Arabada yapıyor.
Hadi.
Tamam, yazın bana, ben size
Uyuma Rize.
Bize asla uyumaz.
City that never sleeps.
Biz hiç Rize'de uyumuyoruz.
Şimdi ben birazcık konuşma yapacağım ama evde yapacağım. Burada herkesin içinde yapamam.
Al Zilli Recep'im adamın adı.
Evde yapacağım konuşmamı. Biliyorsunuz. Videonun sonunda mutlaka duygusallaşırım ben. Biraz konuş. Beni mi çekiyorsun sen lan? Kameran direkt bana dönük de. <laughs> Öyle ekrana mı bakıyordun?
Kime flash patlarmış.
<laughs> Düşünsene etek altı çekmeye çalışıyorum. <laughs>
Zoom yapıyoruz bacaklara.
Emrecan bize geliyorsun. Yok yok.
Ya işi var çocuğun.
Ne?
Rahat bırak.
Öylesine terledim ki bunları taşırken. Şuraya bakın. Bu Tuğçe'nin yolladığı, bu da Ahmet'in yolladığı. Bunları eve getirdim. Çünkü çok güzeller. <laughs> Şimdi taşıyacağız. Evet, bu buraya sığmadı. Ahmet'in çiçeğini başka bir yere koyacağım. Ama bu çok güzel oldu. Yani tabii bu böyle olmayacak ama bunu buraya koyacağım. Bu bayağı iyi oldu. Ay, nefes nefese kaldım. Pişik. Anneciğim biz geldik. Biz geldik anneciğim. Merhaba. Merhaba. Bu aralar pişli aramız çok iyi bizim. Aşırı iyi. Sonunda eve geldim. Zaten gördüğünüz neyi anlatıyorum. Benim kafam gitti. Klasik konuşmalarımdan birini yapacağım galiba. Sıkılacak gibiyseniz şimdiden kapatabilirsiniz. Çok kilitlendim. Yani aslında söylemek istediğim bir sürü şey var ama eskisi kadar konuşmama kararı aldığım için birazcık da kendimi frenlemeye çalışıyorum. Çünkü aslında böyle günlerde çektiğim vloglarda ne kadar duygusal olup Ne kadar boş konuştuğumu çok kez deneyimlediğinizi düşünüyorum. Benim için bu sene farklı oldu. Çünkü kendi adıma gerçekten ilk defa yaptığım işten tatmin olduğumu hissettim. Size yemin ederim ilk defa o kadar içtenlikle söylüyorum ki bazı mevzulara daha az takılmayı, bazı konulara daha az üzülmeyi, atıyorum arkadaşlarınla kavgalarına, sevgilinle kavgana, ne bileyim etrafında gelişen olayları biraz daha az ciddiye almayı ve aslında kendi hayatıma bakmamın ne kadar önemli olduğunu yeni yeni anlamaya başladım. Yani çok şükür ki işlerimin bu kadar ufak şeyleri ciddiye alamayacak kadar önemli olduğunu ve bir şeyleri başarabildiğimi bir noktada gördüm. En ufak örneği aslında insanların bana güvenip benim markama yatırım yapmak istiyor olması benim için yatırım yapmıyor bile olsa, yapmıyor yani en sonunda biz anlaşamıyor bile olsak benim için o kadar önemli ki bunu size nasıl kelimelerle anlatabilirim bilmiyorum. Gerçekten o işten para kazanabileceğine inanması ve bu konuda ortadaki parasını benimle değerlendirmek <laughs> istemesi benim için çok gerçekten ultra gurur verici bir şey. O yüzden bu sene ilk defa iş konusunda kendimi çok tatmin olmuş hissediyorum ve verdiğim şeyin karşılığını aldığımı birazcık görüyorum. Bu zamana kadar gerçekten hepimiz birlikte, yani beni sevmeyen, belki bu söylediğim şeyi geçmişte yapmış olan insanlar bile beni izliyordur şu anda. Bilmiyorum. Çok böyle hüzünlü ve aslında dramatik bir sene geçirmiştim. Ama bu sene ilk defa o kadar tatmin oldum ki yaptığım şeyden, kazandığım paradan, kazandığım parayla yapabildiklerimden. Geçmişte atılan bu mesajlar, işte beni hep geriye çekmeye, aşağı çekmeye çalışanların söylediği şeyler, ne bileyim mal etmeye çalıştığınız başarım falan artık o kadar benim için önemsiz kaldı ki hiçbir zaman bunu aslında bir kadının başarabileceğini ya da aslında ne kadar zor olduğunu anlamadılar. Yine dramatize etmek istemiyorum ama sadece kendi adıma kendimle gurur duyduğumu hayatımda <laughs> belki ilk defa bugün söyleyebilirim. Çünkü en azından o zamanlarda düşüp de geriye gitmeden sadece önüme baktığım için kendimle gurur duyuyorum. Ve benim yanımda olan bu süreçte hep ileri gitmemi sağlayan, sen onları dinleme, senin yaptığın zor bir şey ve seni anlıyoruz ve hep yanındayız diyen herkes için aslında bu konuşmayı yapıyorum. Siz iyi ki varsınız ki ben belki yaşım küçük olabilir, belki ticarete hiç hazır değildim. Her şeyi yaşaya yaşaya düşe kalka öğrendim ama gerçekten o kadar zor ve mücadele isteyen bir durum ki bir işletmeyi kalkındırmak, altında 8 kişinin çalışması ve 8 kişiye maaş ödemek zorunda olmak. Benim hayatım gerçekten çok gergin geçiyor o yüzden. Ya birilerinin masasına ekmeğini koyamazsam, yemeğini koyamazsam, ya maaşlarını ödeyemezsem, ya hiç para kazanamazsam ve kendi adıma değil ama dediğim gibi onları mağdur edersem düşüncesi benim her günümü yiyip bitiren bir şeydi. O yüzden ben bugün ilk defa kendime çok emin, böyle bir şeyin yaşanmayacağından emin bir gün geçirdim. Çevremdeki insanların da desteğiyle ve sizin desteğinizle. Tabii ki olacak. Her zaman onların yapamadığı bir şey yaparsanız eğer ya küçümserler, ne yaptı ki derler ya da zaten <laughs> Koca parası yiyor derler. Ama zaten onlar hiçbir zaman onu başaramazlar da. Zaten bu konuşanlar genellikle öyledir yani. Benimle olduğunuz ve bugünleri beraber gördüğümüz için size çok minnettarım. Her gün ileri bakmamı sağladınız. Bir gün bir mesaja ağlarken hemen akabinde başka bir mesaja beni güldürdünüz. O yüzden tekrar çok teşekkür ederim. Gerçekten iyi ki varsınız. Belki de stüdyonun yanı sıra bu sosyal medya işini yapıyor olmam benim için dezavantaj olsa bile çok da büyük bir avantaj. Varlığınızı hissetmek, desteğinizi hissetmek bir sürü şehirden, bir sürü yaş grubundan kadın erkek. İnanın bana o kadar güzel ki nice senelerimiz olsun hep birlikte. Umarım bütün şehirlere gelirim ve hepinizle tanışırım. Teşekkür etmekten başka bir şey diyemiyorum. Sağ olun. Bu arada bu fikri ne kadar seversiniz bilmiyorum ama muhtemelen seversiniz gibi düşünüyorum. Çünkü size daha önce hiç göstermediğim bir yanımı göstermek istiyorum bu birkaç hafta içerisinde. Genellikle hep böyle daha güle oynaya geçirdiğimiz vloglarımızın yanı sıra birazcık da aslında bir gün içerisinde veya işte iki gün içerisinde benim işle alakalı yaşadığım stresleri birazcık vloglamak istiyorum. Sadece birazcık o konuda birilerine danışmaya ihtiyacım var ve biraz da düşünmem gerekiyor ne kadar transparan olabilirim diye. Çünkü her şeyi tabii ki de göstermek doğru değil. Ama olabildiğince dürüst ve transparan bir şekilde gün içerisinde işimle alakalı nasıl stresler yaşadığımı, neler yaşadığımı daha doğrusu görmenizi istiyorum. Çünkü aslında çok toz pembe gibi durabilir bazen. İşte ne bileyim diyorsunuz ki <laughs> Ala Tokel hayatı, işte Ala Tokel ne büyüsü yaptın, işte Ala Tokel şansı istiyorum falan filan. Tabii ki sadece YouTube'da sizi mutlu etmek ve aslında gününüzü güzelleştirmek için çıkardığım içerikler var. O yüzden de her şeyin mutlu ve güllük gülistanlık olduğunu düşünüyorsunuz. Ama ben biraz da bunun perde arkasına inip aslında ne kadar stresli günler geçirdiğimi de biraz göstermek istiyorum size. Çünkü ben sadece mutlu olduğum ve bir aksiyon olduğu günlerde vlog çekiyorum. Ama gerçekten işlerimin çok yoğun olduğu zamanlarda vlog çekmiyorum. Çekmem de pek mümkün değil. Ama gerçekten o vlogda param mı yatmadı? Paramın yatmadığını söylemek istiyorum. Kaç paramın eksik olduğunu söylemek istiyorum. Orada bir şey mi, biriyle mi kavga ettim onu anlatmak istiyorum. Tabii ki isim <laughs> veya böyle herhangi bir şeyden bahsederek değil ama gerçekten bir gün içerisinde nelerle mücadele ettiğimi göstermek istiyorum size. Bunu da yapacağım bu arada. Kübra ile falan da konuştum. Yapacağım yani. Kesinlikle yapacağım. Birazcık mücadelemi görmenizi istiyorum. Ben bu arada normal hayatımda gergin biriyim. Düşündüğünüz gibi şey değil yani. Zaten memnuniyetsiz olarak beni biliyor herkes ama ben genel olarak da birazcık gergin ve aslında panik biriyim yani. Özellikle iş konusunda çok fazla şeyle uğraştığımız için böyle genellikle birazcık şeyim. Hep stresliyim. Hep stresli ve çoğu zaman sinirli olabiliyorum. Gerçekten hiçbir şey saklamadan, hiçbir maske olmadan size böyle bir günümü çekeceğim. Eğer siz de isterseniz. Videomu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün yanımda olduğunuz için teşekkür ederim. Lütfen bir sonraki videoda buluşalım. Hoşça kalın.